Yeni dizi part bir. Ben de artık şuraya yatırıp bari ya. Saat çok geç. Onda aslında yapmaları lazım ama saat şu anda on buçuk. Neyse. Allah'ım. Yusuf hadi yat. <clears throat> Ne ya bir bir ee, on birde on birde uyusam olur mu? Hayır anneciğim. Yarın okulum var. Anne lütfen ya. Hayır anneciğim hadi yat. Tamam ya. on birde kalksam kaç yazar zaten, zaten erken kalkıyorum. Beni ilgilendirmiyor. Erken yatacaksın, erken kalkacaksın. Tamam ya. Çocuklar hadi yat bakalım. Anne ya. Birazcık daha otursak olur mu? Hayır anneciğim. Aslında çocukların bir dokuzda yatması lazım. Bunu biliyorsun değil mi? Biliyorum. Evet biliyoruz. O zaman şimdi hemen yatın. Değil mi anne? Ay benim üstüm nerede? Şurada ya. Yatıyoruz. Anneciğim tokanı çıkart. Tamam anne. Tamam. Yatmaya benim kızım galiba. Anneciğim hadi yat bakalım. Anne ya birazcık daha otursam olmaz mı? Ceren hadi kızım. Erken kalkacaksın. Hatta sen sabah kalkınca bana şey diyordu. Arkadaşlarımla geleceğim diyordu. Eğer erken yatmazsan arkadaşlarımla buluşmaya gidemez. Anne tamam da sadece bakımlarımı yapıp yatacağım. İyi tamam hadi yat. Pardon yap. Uhu, bakım yapmayı çok seviyorum.
Yap. Tamam bakın dedi. Tamam ben de yatacağım. Umarım yatarsın. Neyse ben de hemen hızlıca bakımlarımı yapayım şöyle. Yüzüme de şuraya süreyim. Dişimi fırçalamayı unutmuşum.
Bir saniye hanımefendi, telefonum çalıyor. Hemen yardım edeceğim size. Alo, ben Örümcek Adam, buyurun. Kim kaçırdı? Söyle çabuk, oğlumu kim kaçırdı? Geliyorum hayatım, geliyorum. Oğlumu kaçırmışlar. Oğlum, canım oğlum benim, geldim, dayan. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi örümcek adam arkamdaki kadına yardım etmedi ve onu ölüme terk etti. Kadın şu anda resmen ölebilir sayın seyirciler, görüyorsunuz değil mi? Örümcek adam bu zavallı kadını
Tam da dişlerimi de fırçaladım.
seyirciler. Arkadaşım konuşacağınıza kıza yardım etsenize. Şunlara bak ya, örümcek adamı kötüleyeceğim diye kadına yardım etmiyorlar. Fakir, ne oluyor aşkım? Gel Miray gel, şu televizyona bak. Görüyor musun?
Onlar artık.
Bana, beni babam yetiştirir. Ben örümcek adamın oğluyum.
Evet bebek uyudu mu? Uyudu uyudu. Tamam dur. Ben ee, ne yapayım dur. Öyle yapacağımı unuttum ama neyse ya ben yatıyorum. İyi geceler. İyi geceler hayatım. İyi geceler karıcığım. Yine bana bir gecelik yok böyle yatacağım Allah'ım yarabbim ya. Siket ve
Daha uzağa lütfen, daha uzağa git artık.
sabah olunca.
Yardım et. Fakir hatırlıyoruz tabii ki.
Ay, ne oluyor ya?
Bilmiyorum, örümcek çocuğu kaçırmış. Örümcek çocuğu kurtarmamız lazım.
Sabah olmuş.
Gelin de yardım edin. Yardım edeceksiniz değil mi?
Ay anneciğim ya.
Ya boş verin ya, ben onunla uğraşmayalım bir daha. Örümcek adam çocuğu kaçırıldıysa unut onu. Yeni bir çocuğumuz olur. Boş ver eskisini, ne yapacaksın?
Şunu çıkartalım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya fakir yeni çocuğu olur işte. Eskisi zaten eskimişti. Yeni bir çocuğu olur ne mı?
Sabah sabah.
Manyak kafayı yemiş. Huysuz, sen yardım et bize.
Neyse.
Tamam tamam, ben yardım ederim.
Başımı döndürdüm be, yeter.
Tamam neyse.
Olamaz oğlum, geri gel, yanlışlıkla vurdum.
Saat kaçmış? Oha.
Yanlışlıkla vurdum ya.
Altı. Yani altı buçuk.
Adamın dibinde gezdiğin için yanlışlıkla vurdum.
Ya neyse, örümcek çocuğu kurtarmamız lazım. Haydi Tepegöz huysuz. Yardım edin ya lütfen.
Ha, tamam, ilk önce nereye kaçırdığını öğrenelim ama.
Evet, nereye kaçırdığını öğrenmeden bu işi yapamayız. Bırak beni, bırak diyorum sana.
Şurada ben takalım.
Hayır.
Ben şimdi çocukları uyandırayım. Bana okullara da göndereceğim.
Örümcek adam orada. Kameraman arkası örümcek adam yardım eder. Çek bunları, çek, hepsini çek. Çekiyor musun?
Ya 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 ya. Ama ben kızmayayım. Zaten kızmayacağım. Çocuklar hadi uyanın.
Falan değildir. Bu yalan haber yapıyorsunuz.
Çocuklar. Ne ya? Saat kaç ki bizi saat erkenden uyandırıyor. Önce bak erkenden uyandırın. Ben de zaten markete gideceğim. Kahvaltılarınızı yapıp üstünü giydirirsiniz. Sonra da zaten okula gidersiniz.
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz
Anne ya ne olur biraz daha uyuyalım.
yasa dışı bir şey. Neyse ya, kalsın orada, boş boş
Basçı hadi sen de uyan anneciğim.
Biz artık örümcek bebeği bulmaya gidelim. Haydi.
Tamam hadi ya.
Şunların söylediklerine bak. Takma sen onları, boş ver. Oraya aldık işte, çok iyi oldu.
Önce bak kardeşim bak ne güzel uyanıyor. Sen hala uyanmıyorsun. Ver şu oyuncağını. Ya anne ya. Kalkın. Üstünüzdeki yüzünüzü başınız falan filan işte yıkayın ya.
Ne oluyor öğretmenim?
Tamam.
Öyle ya. Tepegöz, Spiderman, Huysuz. Nereye gidiyor bunlar? Evet, sanırım nereye gittiklerini biliyorum. Nereye öğretmenim? Haberleri izlemediniz mi çocuklar? Duyduklarıma göre örümcek bebek kaçırılmış. Az önce teneffüste öğretmenler odasında televizyondan haberleri izliyordum.
Yusuf, anneciğim hadi uyan Yusuf.
Ciddi misiniz siz? Evet çocuklar.
Ne, ne var ya?
Eminim.
Hadi uyan.
Nereye gidiyorsunuz? Durun. Öğretmenim kusura bakmayın, gidiyoruz biz. Çocuklar durun ya, ne oldu? Ben de bir şey dedim yanlışlıkla. Hayır öğretmenim,
Anne tamam kalkacağım. Eğer şimdi kalkmazsan bilgisayarını parçalayıp çöpe atarım. Tamam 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 tamam. Anne bu adam sen ne kadar çok dolu ya. Anne ne yapayım?
Ya yok.
Koyabileceğim bir yerlere koy. Tamam mı? Tamam.
Gidiyoruz. Tepegöz işini bitirdi. Huysuz.
Sen de aşağıda kal.
Anda daha elimi yüzümü yıkamamışım. Herkesi kaldırıyorum. Elimi yüzümü. Neyse.
Yıkılırsa her şey biter.
Kızım hadi anneciğim uyan.
Beni yalnız bırakmayın.
Ne var ya?
Örümcek bebeği oğlumu kurtarmamız lazım.
Acaba hadi uyan, kahvaltı yapacağız.
Var, bunu başarabiliriz.
Kalk, ben zaten şimdi markete gideceğim. Aa, ben ödevlerimi yapmayı unuttum. Geceye kadar telefona bakarsan unutursun.
Durmuyor.
Allah'ım yarabbim ya. Şapşikler.
Nereden baksan bir ton köprü çöker.
Annem doğru diyor ya, ben harbiden çok şapşikim. Şapşik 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 şapşik.
Çok korkutucu. Sakın Tepegöz sakın. Sana da gelmiyorum işte.
Çocuklar sakın hızlı adım atmayın. Ve sakın aşağı bakmayın çocuklar, tamam mı?
Tamam, ben pikler banyo olmam lazım. Banyo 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 banyo. Banyo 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 banyo.
Allah Allah. Dur.
Köpükler nerede ya? Aa, da, da, abi ya. Ne var ya? Köpükler nerede gördün mü? Gördüm. Nerede versene banyo alacağım. Ya. Ya ver bak abi ben söylerim. Ya senden ağlak çıktım. Al bıraktım. Elime niye atıyorsun? Neyse. Sen de uğraşamam. Neyse. Şimdi. Bu suya attım ve hemen duşa giriyorum. Oh, buralar böyle her yer mosmor.
Atladı camdan gittiler. Tepegöz'ü hırsızı, örümcek adamı takip ettiler.
Çok güzelmiş ya. Na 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 na. Ben, ben niye o kadar çok şey yapıyorum neyse ya.
Ya bizi lava atarsa? Oğlum, canım oğlum, örümcek bebeği etkisi altına almış. Bize tuzak kurdular. Lava düşmek istemiyorum. Daha çok küçüğüm.
Güzel bu kapılar yapıyorum.
Onlar bizi kurtarabilir.
Bunu çıkartayım da.
Çıkartın bizi buradan. Ölmek için çok yaşlıyım. Lava düşmek istemiyorum. Size diyorum çıkartın çabuk.
Arkadaşlarım aşağıda hapsoldu. Onları kurtarmam lazım. Süper Tepegöz olma zamanı. Bu köprü beni taşımıyor. Süper Tepegöz olup köprüyü geçeceğim. İşte oldu. Süper
Na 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 na.
Tepegöz ben. Canım arkadaşlarımı bir an önce oradan kurtaracağım. Ve Venom'un da işini bitireceğim. Şuraya şimdi kafa atayım.
Çok güzel işler.
Robot oyuncak galiba çok mutluyum. Ve hep de hareket ediyor. Gel buraya artık, seni uyutma vakti. Tamam, ben artık tablet oynayayım.
Umarım işe yarar ya.
Ay neyse, ben de artık markete geldim ya. Tabii böyle geldim ama yani hiçbir şey olmaz. Tamam.
Ne oluyor be?
Pow.
Nereye kızdı acaba? Ben gidip bir bakayım. Tepegöz'e yine bir şey mi?
Bu hıyarlıklar falan filan alayım mı? Yemek için lazım oluyor bazenleri. Aa, doldu. Aman başka ne alacaktım ben? Meyve suyu alayım. Bir tane, bir tane de yumurta alayım da. Yumurta sığmıyor. Neyse. Sonra koyayım. Aha, burada oyuncaklar var. Bak çocukları alsak mı? Bir tane alayım ya. Ne olacak?
Merak etme bir tanem.
Şunu alayım.
Sen gideyim ben bir komşuda bakayım. Eski anne döndüyse gelsin eve.
Bak kasetler var. Şuradan da bir tane alalım. Ay.
Oğlum neredesin? Eski anne döndün mü? Hayır dur lütfen. Olamaz. Yapmam lazım. Haydi.
Başka ne alsam?
Hemen geçip durma. Şimdi sana sorarım.
Gelsene bu tarafa. Gelemez ki. Gelemez ki.
Sorarım ben sana.
Aa.
Bir tane patates çuvalını alayım. Evet, ben bu kadar para malzeme aldım da bazıları sığmadı. Tamamdır Fakat biz onları kutu yap, yaptı, yapacağız. Ee, iki, dört yüz on beş lira tuttu. Tamamdır, hemen kartla ödeniyor mu? Ödeniyor. Tamam, ben o zaman kartla ödeyeyim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Part ikiyi de çekeceğim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.